Herkese merhabalar. Tarif Mevsimi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şalgamlı kuskus salatası. Öğün olarak da tüketebileceğiniz muhteşem bir salata. Doyurucu ve farklı salata tarifi arıyorsanız bu tarife bayılacaksınız. Malzemelerimiz iki su bardağı kuskus, üç su bardağı şalgam, bir su bardağı su, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, bir çay bardağı bezelye, altı adet taze soğan, beş adet salatalık turşusu, üç yemek kaşığı nar ekşisi, bir adet limon suyu, altı yemek kaşığı zeytinyağı, eğer yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz ve istenilen miktarda tuz. Öncelikle şalgamı ve suyu bir tencereye alalım ve kaynamaya bırakalım. Şalgamı ve suyu tencereye aldıktan sonra altını açalım ve kaynamaya bırakalım. Şalgamımız kaynamaya başladı. Kuskusumuzu ilave edebiliriz. Şalgamlı kuskusumuz iyice suyunu çekti. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakalım. Kuskusumuz soğuyana kadar bütün malzemeleri doğrayalım. Soğumuş olan kuskusla hepsini karıştıralım. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle mükemmel olan bu salata tarifini muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Salatamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.